Panda şimdi sıra sende. Dostum izle şimdi. Vay be, gerçekten harikaydı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ne haber arkadaşlar, Harika Panda kanalınıza yeniden birlikteyiz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta süper efsane koşucu olma oyundayız arkadaşlar. Bugün Panda ile çok değişik bir oyuna girdik. Bu oyunda koşacağız arkadaşlar. Ve çok hızlı koşmaya çalışacağız. Efsane koşucu olmaya çalışacağız. Panda'yı şu an çok yavaşız gördüğünüz gibi. Ama birazdan uçacağız ve milyonlarca hıza ulaşacağız. Panda dostum çok çalışmamız lazım. <laughs> Evet. Uzun zamandır simülasyon tarzı bir oyun gelmemişti. Hatta uzun zamandır arkadaşlar Roblox'ta hiç yeni oyun gelmiyor. Ve sürekli aynı oyunlar var yani. Biz de böyle bir oyun bulduk. Popülerde hemen çekelim dedik. Panda ile birlikte hızlanmaya çalışacağız. En hızlı kim olacak onu görmeye çalışacağız. Baya ben başladım bile. Oo, çok ilerledim. Bir levelim daha. Dostum çok ilerlemişsin. Bayağı ilerlemişsin. <laughs> Aynen bayağı ilerledim. Şu an bir levelim hala Panda. Dostum ben de öyle dostum, ben 2 level oldum. Ben 2 level oldum. Next speed 16 diyor. Next level 3. Sıradaki levelimizi geçelim. Aa, bayağı hızlandım. Bu yerdekileri topluyoruz. Bunlar step yani adım puanları veriyor. Elmas olanlar da gem arkadaşlar. Gemlerle de büyük ihtimalle petler falan alacağız. Bayağı bir heyecanlı bir oyun. Sizin için bayağı bir ilerlemeye çalışacağız. Şuradan şunu da bir alalım. Bayağı yerde bayağı bir şeyler var. Dostum çok bir şey var. Dostum kaç levelsin? Ben 2 level ama az kaldı 3 level olmama. Dostum ben öndeyim. Wow, sen nasıl öndesin ya? Şuradan bir tane pet düşürsem var ya seni geçerim ama. Koş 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 koş. Şuradan da bir tane almam lazım. Arkadaşlar petler efsane görünüyor. Dostum sakın alma. Ben alacağım bir tane birazdan. 221 tane gemim var arkadaşlar. Onu 300'e tamamlayacağım birazdan. Özel bir tane pet alacağım. Koş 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 koş. Aa, bana gel yarışa bakalım mı? Gel. Dostum geliyorum. Arkadaşlar böyle yarışlar da var. Hızlandıkça yarış da yapacağız. O bana sen benden hızlı olmuşsun herhalde. Bakalım hadi kim kazanacak. Böyle yarışlara da girip puan kasabilirsiniz. Başla. <laughs> Abi biz en sonunda biz kaldık, bana rezil olduk. Dostum seni yeneceğim şimdi. Pro Panda geliyor. Çekil önümden. Ay beni geçemezsin. Beni geçemezsin. Geçmeye izin vermeyeceğim. Ama hile yapıyorsun. <laughs> Dur. Ben şuradan gemi alayım da. Aa, geçmiş beni. Benim bir tık hızlısın herhalde. Dostum Pro Panda her zaman öndedir. Tam arkandayım. Tek hata yapmana bakar. Ya rezil olduk ya. Merit bitirdi yarışı. Oo, fena uçtum. Ben şunları da alayım da arkadaşlar. Ped alacağım ya, biraz biriktirmeye çalışıyorum. Ped alırsam panda direkt geçeceğim zaten. Aa, <laughs> düştüm ya. Dostum bizi var ya mahvettiler, rezil ettiler. Aynen öyle ama hızlıca girişmemiz lazım. Panda hadi çalış, sen de çalış, ben de çalışayım. Burada neler var? Altın yerleri falan da var. En son nasıl bir hızla ulaşacağımızı merak ediyorum. Abi serverda adamlar uçuyor ya. Göremiyorum arkadaşlar, takip edemiyorum. Adam yanımdan bir geçiyor. Oo, brrr diye bir geçiyor böyle, hiç görünmüyor bile ya. Efsane.
Pan kaç levelsin? Dostum bayağı ilerledim ben. Kaçsın ya? 9'um da ben. Dostum ben öndeyim. Wow. Sen nasıl ben öndesin ya? Ben elmas topluyorum, ondan oldu herhalde. Arkadaşlar çok güzel hızlandım be. 9 levelde harbi kendime geldim. Ay neydi az önce? 300 game yapacağım arkadaşlar. Birazdan pet geliyor, hazır mısınız? Çok heyecanlandım. Pet gelirse çok hızlı gelişebilirim. Dostum beni geçersin. Evet göreceğiz. Bana yandın. Dostum yapma, haksızlık. Bana pet çıkartıyorum bile. Arkadaşlar 300 tane game topladığınızda burada pet gelmedi ya. Dostum ne oldu? Pet çıkmadı ki. Dostum kazıkladılar seni. Beni kazıkladılar. Trail diye bir şey geldi. Bu ne ya? Ya ben bu kadar şeyi topladım, elması 300 tane. Dostum kazıklandın mı dostum? Panda. Arkadaşlar mavi ışık geldi. Panda bu ne ya? Bana çok dandik bir şey çıktı. Oo, ama adımları daha fazla toplattırıyor. Daha fazla puan geliyor. Sen şimdi görürsün. Dostum sen de öyle toplaya dur. Ben var ya bir sürü geliştim. Ama pet ne çıkmadı anlamadım. Demek ki böyle trail de çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle ışıklar falan çıkıyor. Aa, iyi, daha buradan zıplayamıyorum. Şunlardan hızlıca almam lazım. Ay yetişemiyorum. Dostum neye yetişmeye çalışıyorsun? Bu da yuvarlak halka var ya onlara. Sen neredesin ya? Artist artist konuşuyorsun. Dostum artistim çünkü Pro Panda çok güçlüdür, artisttir. Sen kaç levelsin? Ben 11 levelim. Dostum 11 mi? Oo. Panda. Arkadaşlar sinir oldum ya. Şunu alamıyorum. 150 tane adım gelecek. Oh sonunda. Buradan böyle akşama kadar alsak arkadaşlar 150 150 150 <laughs> toplarsak bayağı bir şey çıkar yani. Gel hadi. Dostum Pro Panda'nın gücünü göreceksin. Gel. Hadi bakalım kim hızlıymış göreceğiz. Başla. Hayır. Dostum ancak arkadan bakarsın. Panda yavaşla biraz. Dostum ne oldu? Geliyorum, geliyorum. Gelemedim. Uuu, işte bu. Heron Papi tam arkanda. Dostum ancak arkadan gelirsin zaten. Panda çok artistlendi arkadaşlar. Onu hızlıca geçmem lazım. Biz bir şehre dönelim görürsün. Aha geliyorum. Hadi be. Çok az kalmıştı. Şurada bir yerde bir ayağım takılsa. Dostum Pro Panda hata yapmaz. Hadi. Ya var ya harbi yaklaşmıştım he. Dostum hep öyle olur, hep öyle olur. Harbi biraz daha yarış yeri olsaydı geliyordum. Videodan izlersin. Bayağı bir gücüm açılmıştı. Ekstra özel güçler toplamıştım. Efsanevi bir şey dönüşüyordum ki tam yarış bitti. Kesin kesin. Oo, efsane bir yere çıktım ben. En zor yere çıktım ben. Dostum neredesin? Ben mor yere çıktım. Yandım panda. Abi her zıplamamda level alıyorum panda. Burası en güçlülerin olduğu yer arkadaşlar. O halkadan her geçtiğimde level alıyorum. 17 levelim. Nasıl geçeceğim? Geçemedim. 18 levelim. Dostum yapma. Ne oldu? Pro panda. Yandım Pro panda. Bak şimdi. 18 level.
Bir kere daha zıpladığımda 19 olacağım. <laughs> Ben sabahtan akşama kadar kasacağım kendimi burada. Dostum nasıl çıkacağız oraya? Oraya çok güçlü zıplaman lazım. 19 levelim. Düp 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 düp. Bak birazdan var ya coşacağım. Dostum sen nasıl çıktın? Ben çıkarım. 20 levelim. Daha sayayım ya. Arkadaşlar ben burada şimdi bir saat şöyle zıplayayım. <laughs> Bir saat sonra sizinle görüşelim isterseniz. Bir saat sonra bir bakın Heron Papi Show'u görün. Hiç Robux falan almadan iyi bir gelişeceğiz yani. Haydi bakalım ya. Şöyle bir uçalım ya. Arkadaşlar yaklaşık bir saat değil de 5-10 dakika oldu, 29 levelim. Bana buraya gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Panda 30 level puanla uçuyorum uçuyorum. Gel buraya. Neredesin? Dostum sen haksızlık, kalkanın içinden geçersen ben de bir saat ben de öyle olurum. Çıkıp geçseydin o zaman. Bana ne? Bana artistlik yapıyordun. Gel. Ben senden daha öndeyim. Hemen var uçuyorum var. Uf, hızımı alamıyorum ya. Bu kadar hızlı gitmek de gerçekten çok zor ya. Bu kadar da hızlı olmak gerçekten zor yani. Hayat zor. Dostum bak havalara girmişsin. Harbiden. Gel yarışa gel. Hadi. Hızıma bak. Bak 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 hızıma bak. Bak yerimde duramıyorum. Başlıyoruz. Hazır mısın? Dostum propanda her türlü. Tamam hadi. Hadi. Abi bu öndekiler çok hızlı ya. Uuu. Ay suya düşmeyeyim. Aa arkamdasın herhalde. Tam göremiyorum seni ama. Dostum ya çok hızlı bir şey olmuşsun. 30 level olmak böyle bir şey işte. Sana söylemiştim. Aa ben 3. bitireceğim. Harbiden. Harbiden 3. oldum. Efsane. Artı 100 elmas da geldi. Gemler de geldi. Artık ben efsaneyim. Ben bir efsaneyim ve çok güçlüyüm. Dostum sen güçlüsün, aferin, iyisin. Oo ben özel bir yere gidiyorum. 25 levellerine gidebildiği bir yer. Herkes gelemez buraya. Dostum bak artistlik yapıyorsun. Ay lavlara düştüm. Çok değişik bir yerdeyim panda. Burası proların yeri. Acayip böyle lavlar falan var. Biliyor musun, çok pro insanlar geliyor. Snow Studio, ben gidiyorum bir yerlere. Ben artık başka diyarlardayım. Dostum neredesin? Çok değişik bir yere geldim be. Bu ne? Artı 11 gem veriyor. Oo artı 50. Ay artı 850. Her zıpladığımda level alacağım şimdi. Of burada topladığım her şey 2 katı 3 katı veriyor. Oo 32 levelim. Dostum nasıl kasıyorsun ya? Hile mi yapıyorsun? Yo. Heron Papi Show. 33 level yok, 33 level olmadım pardon. Şimdi 33 level. Şimdi 33 oldum. Az önce yanlışlık oldu şimdi. Arkadaşlar 37 level oldum. Şimdi 1.22k gemim var.
Ve şuradan bir tane pet çıkartmak istiyorum. Ve geldi Purple Pegasus. O özel bir tane pet çıkardım. Dostum sen uçtun ya. En son koptun gittin. Tamam, pet geldi. Pet'in şimdi gücüne bakacağım. O her aldığım daha fazla veriyor arkadaşlar. 37 levelde de harbiden efsane bir şey oluyorsunuz. Yalnız burada 1 milyon step falan yapanlar var arkadaşlar. <laughs> Çok güçlü değiliz yani. Bana yarışa gel. Neredesin? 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 Rare Pro Panda bak. Pedimi gördün mü? Dostum harika tatlı bir şey. Çok iyi ya. Biliyor musun nasıl etkisi var? Bak görmen lazım. Dostum uçuyorsun be. Ya ikinci olacaktım var ya zıplamasaydım. Çok iyi bir şey oldum ya. Ben çok fena bir şey oldum böyle. Ne oldu bana böyle? Hadi be arkadaşlar, aynı lavların olduğu gibi bir yer buldum panda. Buraları böyle toplayınca hediye veriyor sana. Bak hediye var. Dostum ne kazandın? Artı 500 adım verdi. Harbiden çok iyi geliştim. 40 levelde böyle uçuyorsak yani helal olsun. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Burada bitirelim panda. Sonra devam ederiz yine. Sen zaten çok fazla gelişemedin herhalde. Dostum <laughs> gel gel. Buluşalım hadi, videoyu bitirmemiz lazım. Güzel oyun. Evet, like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Benden gördüğünüz gibi değişik güçlü şeyler çıkıyor. Efsaneyim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Hoşçakalın millet.